Evet arkadaşlar, TOGG'un otoyol simülatörü çıkmış. Gördüğünüz gibi TOGG'a istediğinizi yapabilirsiniz. TOGG. Bakın markasından bile aynı. Diğer TOGG da var. Bakın TOGG yazıyor. Bakın inanmayanlar bakar. Bak TOGG. TOGG. TOGG TOGG. Yok top. <laughs> Bak bakın. Evet arkadaşlar, reklam geldi. O reklam <laughs> tek yönde, gece daha zor. TOGG otobüsümüz yerli ve milli, direksiyonda dünya lider. TOGG otobüsümüz yerli ve milli, direksiyonda dünya lider. TOGG otobüsümüz yerli ve milli, direksiyonda dünya lider. Otobüsümüz yerli ve milli, direksiyonda dünya lider. Ah be dünya, ne var yerdin ne var dünya. Kötülerin simsen dünya, iyileri öldüren dünya.